Kasada rağbet var.
Altın fiyatları bugün yeni bir rekor tazeledi. Gram altın 4100 lira, çeyrek altınsa 6750 liraya yükseldi.
Altı. Buyur.
Edirneli kuyumcu esnafı Rahmi Cömert, iç ve dış piyasalardaki dalgalanmanın altın fiyatlarını etkilediğini, bugün altının yeni bir rekor tazelediğini söyledi. Cömert, altının bu yıl yatırımcısına daha fazla kazandıracağını ifade etti.
Altın fiyatları haftanın son gününde rekor üzerine rekor kırmaya devam ediyor dedik. Yeniden rekor tazeledi. Çeyrek altının fiyatı şu an 6750 liradan, yarım altın 13.500 liradan, tam altın 27.380 liradan alıcısıyla buluşmaktadır. Altın bizi yanıltmıyor. Her gün üzerine koymaya devam ediyor. Alıcısına kazandırmaya devam ediyor. Şu an en güvenli liman altın diyebiliriz. Yani Çin ile Amerika arasındaki gümrük savaşları bitmediği müddetçe fiyatlar yukarı yönde hareket edecektir. Merkez bankalarının alımları devam ettiği müddetçe, jeopolitik riskler devam ettiği müddetçe alıcısına kazandırmaya devam edecek. En güvenli liman diyorum. Kendini koruma altına alıyor. Yani borsa gibi değil, diğer yatırım araçları gibi değil. Altın 2025 yılında da
Sonunda 5000 lira civarında.
alıcısına kazandıracak. Yani geçen yıla nazaran daha fazla kazandıracak. İlk çeyrekte 4000 lira demiştik. Zaten ilk çeyrekte 4000 liraya geçti. İki çeyrekte altının biz 4,5 lira, 5 lira civarında olacağını düşünüyoruz. Yani yıl sonu artık 6-6,5 fiyatları konuşuyoruz biz.